Merhaba arkadaşlar. Bugün bu çocukla birlikte Lethal Company oynuyoruz. Ama istemediğimiz bir madde daha var.
Aga 3 tane Spider-Man var ya.
Şu şekil.
<laughs> Aynısı aga. Tamam hadi indir şu gemiyi de.
Neredeyiz? Offense. Ya aptal indirme. Mert bilgisayar kasıyor mu aga?
Arkadaşlar aşağı atlamayalım. Atlayabilirsiniz. Atlayın artık, tamam, neyi bekliyorsunuz?
Minecraft'ta ufak bir şey açtım ama. <laughs> Mert kal orada ama.
<laughs>
<laughs>
Tam değil.
Mert ışınlanacak şimdi buraya.
<laughs> Atlar şimdi. Aga üstümüze atlar. İnan geri zekalı bu çocuk. Atlamadı.
Lan Mert'e gönderiyorum ben asansörü. Mert gitsen oğlum.
Götüne girdik az önce.
Şimdi aga Poyraz oyuna spawn olacak.
Poyraz olacaksa aga şimdi var ya.
<laughs> Bütün itemları yer daha.
Bekir.
Mükemmel loot he.
Loot. Nasıl? Neyi mükemmel oğlum? Olmasa da.
Sesi gelmiyor. Beyler tok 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 ses geliyor.
Ama tamper var ha orada. Aynen tamper var orada.
Oha bebe geldi. Sen ne tatlı bir şeysin ya.
Bebe!
Uy sen nasıl bir şeysin sen?
Arda onu elinden bırakma.
Sen ne tatlı bir şeysin ya. Ben bunu aşağı atacağım ha.
Onu Arda! Hayır! Yapma!
<laughs> Aga bak bak bak. <laughs> Çok komik oğlum.
Arda onu bırakma.
Aga bunu bırakırsam bir daha geri alamam. Aa, aga şey açık bu arada, havalandırma açık. Örümcek girebilir buradan.
Örümcek girebilir mi? Çıkabilir mi değil mi?
Şu anahtarı bırakayım.
Gerizekalı.
Lan bebe size geliyor. Bak ağlamasın, ver bana, ver ver. Aga ben taşırım onu. Aga mayını atsana. Lan Kuilet. Ya aga Mert dönüştü sandım. Aga ver bebeği bak.
<laughs> Atla.
Aga birimiz ölürse direkt ağlıyor bu arada.
Lan bu ne?
Lan beyler
Gelmeyin gelmeyin. Köşeye sıkıştık.
babun kafa geldi.
Arkadan da slime geliyor.
Gelsin slime oğlum, slime'da sıkıntı yok.
İşte ay babaannenizin.
Ben bakıyorum. Ben bakıyorum, ben bakıyorum.
Bakıyor değil mi? Kışkırtma bana. Kritik yedim çünkü. Tamam bakma bakma artık.
Ay sen ne tatlı bir şeysin.
Oo, aga ben bir daha hasar yemiyorum, doğru, tek yiyorum.
Oğlum bu çok tatlı bir şey la.
Mert öldü.
<laughs>
Şu an aga ilk yolda
Aga benim görüş açısı gitti. Görüş açısı gitti. Mert öldü galiba. <laughs> Bekle şunun cesedini alsana Mert'in, ben bakıyorum buna. Aga slime öldürdü Mert'i ya.
tam ölür. Örümcek var. Oğlum.
<laughs>
Aa!
Geliyor bu bana. Hadi artık. Aa, bak arkamı dönüyorum, gelsene.
Hayır ağlama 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 ağlama. Ağlama. Gel buraya. Tamam aşağı in aşağı in aşağı in aşağı. Tamam, aşağıda kal. Tamam in aşağı. Ağlama ağlama. Ağlama. Orospu. <laughs> Ben oraya bir daha giremem. Kaç. Bir yere mi sıkıştı bu? İnşallah. Nerede bu? Ama çabuk gitmem lazım benim. Her şeyde hivi. Bye bye Gotalos Portodos. Doldur şuna.
Tembel şey yazıyor.
Yusuf gördün mü aga ne olduğunu?
Merhabalar.
İki ceset. Cesetler bulunamadığı için 92 lira kaybettik. Aga bu map çok güzel ya.
Her geçen gün şaşırtmaya daha da devam ediyorsun.
Ha. Her gören ağlıyor aga.
Ah! 300 kiloyum ama.
Aga sinirlendireyim mi? Ya, bekle. Delir ama. Delirmen lazım. Ben dünyanın kralıyım. Aga burası çok güzel ya. Tam şuradan atlayasım var.
<laughs> Lan Mert!
Ama atlarsam para gider. Tamam. Offense. Az önceki el ölene ekmek yok lan. <laughs> Girmiş bile. Bizi bekliyor.
Allah.
<laughs> Yusuf. <laughs>
Neye öldü bu?
Aga tuzağa öldü. Aga tuzağa bakıyordum, önüme çıktı, tuzağa bir bastı ama.
Of.
Mayına mı
Aga gel gel. Yusuf gel aga. Gel.
Buradan. Aga mayın mı normal tuzak mı?
Aga normal şu kapan var ya yukarıdan aşağı diken böyle.
Ha, aga sen oradan git ben buradan gideyim. Burada baya büyük, baya büyük bura.
Orası boş. Orası boş.
Bura büyük çünkü. Buradan değil şuradan.
Aha.
Şunları bırakayım öyle geleyim. Dur şuradan mıydı? Buradan. Buradan değil. Atma onu atma.
Lan dur. Mouse dönmüyor. Heh, cezalandırıldım az önce.
Ne serbest bırak.
Basıyorsun sen niye patlamıyor? <laughs> Cesedin üstüne bırakıyorsun.
Sıra gelmemesi için dua ediyorum.
Yok.
Ben senin yanındayım şu an. Alt katta mısın sen?
Ben
Oğlum altıma sıçtım, ne yapıyorsun? Allah.
yukarıda bir şey var bence. Burada 180 diyordu çünkü.
Aga kıtı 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 sesler geliyor.
Yukarıda bok var.
Burada bir şey yok.
Şuraya locket bak. Girişte anahtar vardı. O anahtarı bir getireyim ben. Gel aga az sonra.
Sen aç ben şunları bırakıp geliyorum. Tamam.
Breakin, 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 breakin. Ah be ya. Breakin. Bak. Allah. Ben kaçıyorum. Nerede bu? Allah bu da var.
Merhaba aga.
Merhaba aga. Dev gördü bizi.
Ev var haberin olsun.
Dev nerede?
Ben de gör. Burada. Ya senin yüzünden ben öleceğim.
<laughs> Ben kaçtım. Aga çok fazla loot var. En azından Mert'in cesedini getirelim.
Yusuf aga bir dediğimde uçacağız tamam mı?
Biraz bekle, biraz bekle gitsin mi? Heh, bizi bıraktı şu an. Nereye gidiyor?
Saldı bizi. Bak şu taraflarda. Galiba bir daha gördü.
Ha. Görmedi. Ben buradan gideceğim.
Şu an aga hiçbir şey görmüyorum. Gördü beni. Nerede olduk? Kafa attım ha. Kafa attım. Dread.
Çok para ya.
Aga o ne biçim görüş.
Dur. Şu yumurtayı da alayım bari.
Bilmiyorum. Aga senin cesedini bıraktım. 5 paralık adamsın. Hı.
Ya ama ben o tuzağı yaparım.
11.30'da yollayacak. 10'da uyarı veriyor sadece.
Hayır ya, ceset kaldı. Neyse sağlık olsun. İki ceset kaldı. <gasps> Of. Kim Arda da mı ölmüş? Vallahi ölmüş gerizekalı salak. O da <laughs> midede.
Rafa Silva.
500. Burada 700 var.
Ya yine mi bu map ya? Sis var burada.
Yağmur var bir de.
Bende sis yok. Bende ne yağmur ne sis var.
Yusuf ile.
Rafa Silva. Yok oğlum ben de öyle bug. Biliyor.
Aga Mert çarpılacak şimdi.
Ya. Aga şu elektrikli yerlerden uzak durun. Elektrikli diyorum işte. İptal.
Evet.
Yahu sen sallıyorsun bence. Lan Jester.
Oğlum direkt gelir gelmez de olmaz ama bu ya.
He. Şimdi ay şarkı falan çalacak şimdi.
Üstüm ne lan?
Hı, Mert.
Ya Mingle Song çalıyor.
Aynen.
Ha.
Allah'ım ya. Direkt çalıyor direkt direkt.
Değerlenmiyor parayı. Direkt atla.
Rage tamam. Aga Mert içeride kaldı. <laughs> İzleyelim gel.
Mert yutacak aga. Şu uzak dur metal dur.
Gel izleyelim. Aha.
Abi.
Bak çarpılıyor çarpılıyor koş. Mert öldü.
Of Mert çıkarken çarpsa çok iyi olur.
<laughs> Mert öldü.
Öldü mü?
Bence öldü bak. Niye? <laughs>
Bari uzak bir yerde ölseydin ya. Neyse.
He.
Burada.
Aga çarpılıyor orası. Sakın girme. Oha bir daha.
Çabuk çabuk.
Aga sömür burayı.
Sömür. Butler geliyor, Butler. Aga Butler az önce hayatımı çökertti yani. <clears throat> Dev var mı? <laughs> Yusuf yine mi ya dedin de aga. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Burası çok sessiz. Gelme. Üstüme gelme. Aha biri var mı diye kontrol ediyor. Butler geliyor. Yusuf. Yusuf. Oğlum mouse ne oluyor mouse'a? Heh. Yusuf. Çık. Bir de bak mal ya. Vallahi mal. Aga direkt bıçak çıkarıyor girdiğin gibi.
Kim?
Umarım bakabilmiştir.
Cracker var, gel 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 gemiyi kaldırak.
Yok oğlum daha saat 3. Ne gemi kaldırması gel.
Kapının onda Nutcracker dene istersen.
Butler.
Hadi bir güzellik yap.
Butler. <laughs> Ölecek. Aha near aktivite. Gir. Ne oldu aga? <laughs> Gireyim aga. Küçük kız var, küçük kız.
Ya ben de şimdi.
Küçük kız var Yusuf.
Ne yok?
Küçük kız beni öldürecek.
Benimki öyle.
Nutcracker. Aga biraz dalga geçiyoruz ama aga o küçük kız beni öldürecek çabuk.
Gel kaldır gemiyi kaldır.
Ghost Girl. Oha.
Mert neye öldü? Ha şey öldü doğru.
Ben
Jester öldü. Aga bu ışık nerede?
bilmiyorum ki. Bir çeksene bir etraf.
Aga bakıyorum etrafa şu an.
Ben de bakıyorum.
Aha yok değil. Bir dakika, store'a mı aldı acaba?
Duvarları aç. Sonra almamıştır ya.
Storage. Storage. Yo. Hiçbir şey yok storage'de. Aga rent yine store'unu.
Arda bir versene ışığı bana salsana. Işığı bana salsana.
Aga yok yok, hiçbir şey yok.
Işık.
Aha burada burada.
Yok yok, ışığı sal, ışığı sal.
Aga şunu al düzgün bir yere götür.
Kim koymuş onu oraya?
Burada dursun bu.
Neredeydi aga?
Şurada aga.
<laughs> İşkence gibi olmak.
Onu ben koymuştum ha.
Nereye koydun aga?
Vallahi hatırlıyorum, ben koymuştum.
Şimdi nereye koydun? Ha, buraya.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Yusuf, söylemek istediğim bir şey var mı?
Abone olun.
Abone olun ama. Abone olun arkadaşlar, bay bay.